Ve ilk konuğumuzla birlikteyiz. Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan. Hoş geldiniz efendim programımıza.
Evet, hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum yani.
Teşekkür ediyoruz. Birlikte güzel bir yayın yapacağız efendim. Şimdi eğitimi konuşalım istiyoruz sizinle.
İnşallah.
Çağımız çok hızlı bir çağ. Hızlı değişiyor. Dijital bir çağ. Eğitim sistemi de tabii ki bu durumdan etkileniyor. Hızlı bir şekilde etkileniyor. Sizin öngörüleriniz nelerdir acaba? Eğitim anlayışımız gelecek dönemde nasıl şekillenecek?
Tabii <clears throat> burada her çağ şu anda <clears throat> eski çağlara göre diyelim <clears throat> 100 sene önceyle kıyasladığımızda çok hızlı bir dönüşüm var. Yani <clears throat> bilginin yarı ömrü daha önce 30 seneydi. Şimdi 3-5 seneye düştü bir bilginin hemen <clears throat> kullanılmaz hale gelmesi yahut da değişmesi gerekmesinin ortaya çıkması, çok hızlı dönüşüm var.
Hı hı.
Bu dönüşümde en çok etkilenen alanlardan birisi de eğitim. Mesela sağlık alanında 50 sene, 100 sene önce yaptığımız tanı tedavi metotları şu anda çoğu değişti.
Evet, evet.
Yani o cihazlar olsa yapamayız yani. Birçok hekim yeni duruma uyum sağlamak zorunda. Yani bunun gibi eğitimde de aynı şekilde. Yani eğitimde biz eski sorulara eski cevaplar verirsek biz yeni nesli doğru hedefe uygun yetiştiremeyiz.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
O halde eski sorulara bile yeni cevaplar vermek durumundayız. Bakalım yeni sorular çıkıyor bir sürü.
Evet.
Vermemiz gerekiyor. Burada eğitimde bu nedenle yeni doğrular ortaya çıkıyor. Çünkü doğru denilen nesne subjektif olarak kültüre göre değişiyor. Zamana göre değişiyor, şartlara göre değişiyor. Ama bazı temel doğrular var.
Hı hı.
Mesela dürüstlük, yalan söylemek. Bunlar evrensel doğrular, değişmez. Ama bunun <clears throat> çeşitli şekilde yorumlanabiliyor bu temel doğrular bile.
Bu eğitimde yeni doğrular konusunu efendim, bu başlığı bir karşılaştırmayla anlatabilir misiniz bize?
Bu nedenle evet. Tabii.
Eski doğrular nelerdi? Yeni doğrular neler olacak?
Eski doğrularda pasif öğrenme vardı. Şimdi aktif öğrenme var. Yani pasif öğrenmede öğretmen anlatıyor, öğrenci notunu tutuyor ve bunun sonucunda işte çalışıyor, geçiyor sınıfını. Bu klasik, yani hep asırlardır olan öğrenme modeli. Ama şu andaki aktif öğrenme modelinde deneyimleyerek öğrenme.
Hı hı.
Deneyimleyerek öğrenmede kişi bir şey öğrenirken onunla ilgili alana çıkacak, uygulama yapacak, sökecek, takacak. Yani sınıfta değil de diyelim okulun bahçesinde bazı şeyler öğrenilecek. Yahut da simülasyonlarla öğrenilecek. Hayal kuracak, hayalleri simülasyona çevrilecek ve bunun üzerinden kişi bazı şeyleri deneyimleyecek. Yani düşünce deneyleri yapacak mesela.
Hı hı.
Aktif deneylemeler yapacak.
Hı hı.
Bu tarz öğrenme şimdi nörobilimin getirdiği bir kolaylık bize bu. Yani nörobilimin getirdiği kolaylıkta bu kişi nasıl bilgi, nasıl kuma yazılan bilgi kaybolup gider ama taşa yazılırsa kalır.
Evet.
Bilginin taşa yazılır olabilmesi için de sadece görme ve işitme yetmiyor. 5 duyuyu katmak gerekiyor. Yani duyguları da onun içine katmak, önem vermesini, öncelik vermesini, yani onunla ilgili sadece aklını kullanmasını değil, duygularını da kullanması önemli. Bu önce öğrenmede aktif öğrenme önemli. Diğer de objektivizm çok önemli. Yani şimdi <clears throat> daha önce biz hep böyle bireyselliği ön plana çıkarıldı modernizmde.
Hı.
Yani modernizm birey önemli, birey kutsaldır gibi çıkarıldı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama şimdi bireyden çok takım çalışması olan başarılı oluyor. Bireyin ve dahi derecesinde olsa birey eğer bir takımın içinde olmazsa onun başarısı sönüyor gidiyor. Onun için takım çalışması olmak, işbirliği, uyumlu işbirliği kurabilmek bu eğitimde <clears throat> önemli olan şu anda.
Hı hı.
Bir de yeni diğer önemli bir konu da yani objektivizm derken kişinin olayları <clears throat> böyle adaletli bir şekilde ele alması. Mesela bu eski doğru. Ama bu doğruyu şimdi nasıl yapacağız? Şimdi şöyle deniyor ya, adalet ya çıkar önemli, adalet önemli değildir diyordu kapital sistem bize.
Evet.
Kapital sistem çıkar, yani çıkarlı olmak mı karlıdır, erdemli olmak mı karlıdır dediğimiz zaman kapital sistem çıkarcı olmak karlıdır diyor. Ama şimdi erdemli olmak karlıdır çünkü erdemli olan kimse orta ve uzun vadede kazanıyor. Kısa vadede kaybediyor gibi olsa bile bir uyandırdığı güven nedeniyle o kaybediyor. Yani eski doğrularda mesela sevgi odaklılık vardı. Şimdi güven odaklılık var. Güven çünkü sevgi, güvenin oluşması için zaten sevgi gerekiyor.
Hı hı.
Sevgi oluyor ama bencilce bir sevgi oluyor. Fakat o sevgi çıkarcı sevgi olduğu için çatışmaya sebep oluyor. Yani bu nedenle bu 21. yüzyıl becerisi yeni doğrulardan bir tanesi de kişinin <clears throat> takım çalışmasına yatkın olabilmesi, olaylara objektif bakabilmesi, sadece kendi penceresinden bakabilmemesi.
Evet.
Bu diğer de relativizm önemli yeni doğrulardan.
Hı.
Şimdi <clears throat> relativizmde kişinin olayları sadece kendi penceresinden bakmaması, başkalarının penceresinden de bakması, altı boyutlu düşünce dediğimiz bir yaklaşımı bu ön plana çıktı daha çok. Çünkü hep bireysel başarı, rekabet, böyle sürekli ön planda olma kişinin ve narsistik davranışlar bu modernizmle çok teşvik edildi. Tüketimi artırmak için. Ama bu insana zarar verdi. İnsanlar zengin oldu ama mutlu olamadı.
Hı hı.
Onun üzerine insanların da mutlu olabilmesi için başkasının hakkına da saygı duymak, yani işte empati yapabilmesi, bunlar artık bunların da öğretilmesi gerekiyor okullarda. Yani değerlerin öğretilmesi tarzında relativizmde yine değerlerden burada da yani bir olay sadece benim baktığım gibi değildir. Başkalarının baktığı gibi de olabilir. Relatif olaylarda relativite vardır. Mesela bir küp düşünün. Kübün altı yüzeyi vardır. Biz baktığımız taraftan üç yüzeyini görürüz en fazla.
Evet.
Ama altı yüzeyine bakarak karar vereceğiz olaylarda. Yani analitik düşünmeyi burada günlük pratiğe, eğitimin pratiğine getirmek gerekiyor. Bir diğer önemli de emotivizm.
Hı.
Şimdi 21. yüzyıl becerisi olarak yeni doğrularda. Emotivizmde duyguları göz önüne alarak karar vermek gerekiyor. Yani burada hani baş öğretmen tarzında bu böyle, bu böyle, bu böyle deyip gitmek değil, karşı tarafın duygularını, ihtiyaçlarını, yani duyguların nörobilimi ortaya çıktıktan sonra 90'lardan sonra bu beyinde duyguları proses eden alanlar ortaya çıktıktan sonra artık duygular sadece şairlerin, edebiyatçıların konusu değil, bilimin de konusu diyerek duygularla ilgili çok araştırma yapıldı.
Hı hı.
Yapılıyor da halen. Bu araştırmaların sonucunda da gelinen nokta artık mesela nöropazarlama var. Nöropazarlama satın alma davranışında psikolojik etkenlerle ilgili iki kişi son 20 yılda Nobel aldı. Yani iki tane iktisatçı, davranış iktisatçısı Nobel aldı. Yani bu nedenle bütün bunların sonucunda birçok şeyle doğrular yeniden yazılıyor. Yani alışveriş yaparken temel ihtiyaçlara göre değil, kişinin duygularına göre de alışveriş yap.
Evet.
Takdir edilme arzusu, güven duygusu, bunlar da alışverişi etkiliyor. Yani bunun gibi eğitimde de yani öğrencilere bir bilgiyi aktarmaktan daha çok bilginin hazinesi, bilgi bir hazine, ulaşılabilirliği yüksek. Ama o hazinenin anahtarı öğretmende.
Hı hı.
Öğretmen ve öğrenen örgüt mantığıyla hareket edecek okullar. Yani okullar klasik böyle yani iyi bilenle daha az iyi bilenin ilişkisinden daha çok böyle hiyerarşik dikey ilişki yerine bir bilgi olacak, hadi bunu beraber araştıralım diyecek öğretmen. Hep birlikte araştıracak. Bilmiyorsa ben de araştıracağım diyecek. Hep beraber öğrenilecek. Çünkü bilgiye ulaşmak kolay şu anda.
Evet.
Ama o daha doğru bilgiye ulaşmak zor. Burada da öğretmenin, eğitimcinin burada ciddi rolü var. Ve yeni bilgi öğrenirken ihtimal iklim oluşturması lazım. Yeni doğrulardan birisi de. Yani burada şu doğrudur buyurun öğrenin demek yerine bir hayal kuracak, zihinsel tartışma oluşturacak, İhtimaller olacak. Kişiler o ihtimaller içerisinde yetenekleri gelişecek. Yani biz şimdi teknolojinin eğer nesnesi olacaksak, nesnesi olmaya gibi bir seçimimiz varsa ki yok öyle bir şey, öznesi olmamız gerekiyor. Biz üreteceğiz. Şimdi dijital okuma, dijital okuryazarlık en önemli beceri şu an.
Hı hı.
Bütün küresel dünya, kendi dijital platformumuzu kendimiz üreteceğiz.
Hı hı.
Yani bu nedenle <clears throat> bunun için de özgürlük ortamı gerekiyor oluşabilmesi için. Okullarda özgürlük sorumluluk dengesinin öğrenilmesi de gerekiyor. Yani özgürlük önemli ama özgürlük sorumluluk dengesini öğretebilmek bu yani yeni doğrulardan bir tanesi de hani özgürlük çok kutsallaştırıldı bir dönemde.
Hı hı.
Fakat mesela şeyde açık sınıf politikaları uygulandı ABD'de.
Evet.
Açık sınıf politikalarında öğrencilerde her öğrenci sınıfa istediği zaman girer, istediği zaman çıkar, ayağını uzatır, öğretmenin saçına sakız atar, ceza yok. Teşekkür et beklentisi yok. Bu Piaget'in öğrencilerle ilgili bir tezi vardı. <clears throat> Şunu diyordu, özgürlük, özgürlük her kişinin kendi kendini yönetme özgürlüğü vardır. Bu özgürlüğü, o hakkı vardır. Onun elini, onu öğrencilerinden almayacağız diyerek bir tez geliştirdi.
Hı hı.
Bu tezi uygulamaya başladı ABD. Ve Kuzey İskandinav ülkeleri de halen uyguluyor bunun bir kısmını.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi burada o özgürlük, bu sefer kokain içiyor çocuklar. Özgürlük diye polis başında bekliyor, karışmıyor onlara. İntihara kalkışıyor bir kimse. Hayat senin, karar senin, et istersen diyor. Yani onları bir hastalık, özgürlük, sorumluluk sınırı kaçtı burada. Ve onun üzerine şu anda yeni eğitim sisteminde de özgürlük esastır ama sorumluluk da kendine karşı da sorumluluğu var insanın. Yaşadığı topluma karşı, ülkesine karşı, yani kendisini yetiştirenlere karşı da sorumluluğu var.
Hı hı.
Bunları, bu sorumluluğu yok yaşayarak yaşamaması, yani sınırlar öğrenmesi gerekiyor.
Evet.
Yani hayatın yaşam standartlarını kişinin kurallı yaşamayı öğrenmesi gerekiyor kişi. Bunlar da öğretilmesi gerekiyor. Yani özgürlükle birlikte sınırsızlık değil özgürlük. Sorumsuzluk değil. Yani bu da şu anda o <clears throat> özgürlük önemsenirken, yüceltirken açık sınıf politikalarının yanlışı görüldükten sonra şimdi daha çok öğretmenin rehberliğiyle ilgili. Yani öğretmen de burada buyurgan bir eğitim sistemi değil, yatay ilişki.
Hı hı.
Öğretmen öğretmen rolünü kaybetmeyecek ama öğrenciyle birlikte yürüyecek.
Evet.
Buradaki felsefe. İşte bu yapılabilirse öğrenme beyinde kalıcı öğrenme haline dönüşüyor.
Evet.
İleri hayatta yaşanabilir öğrenme oluyor.
Hı hı.
Yani içinde korku olan disiplin değil, içinde sevgi olan disiplin burada esas olan. Bu şekilde öğrenmelerle ilgili eğitim politikalarında bunlar olması gerekiyor. Yani ideolojilerin olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Öğrencilere çoklu düşüncenin, çok, çok kültürlülüğün öğretildiği bir sistem olması gerekiyor ki bunlar ortaya çıksın, bunlar yapılabilsin. Bu nedenle bunlar hep bir de karmaşık sorunları çözmeye talip olması gerekiyor. Yani şimdi öğrenciler karmaşık sorunları çözmeye talip olan kişiler bir müddet sonra karmaşık sorunları çözerken zorlanıyorlar.
Hı hı.
Yani İngilizce'de bir söz vardır, no pain, no gain diye.
Evet.
Yani ağrı, acı, sıkıntı yoksa kazanç da yoktur diye. Gerçekten yani insan bu eski bu Püriten ahlaktan gelen bir öğretiydi, terk edilmişti bu. Bu aslında şu anda tekrar yani zora talip olacağınız, acı, çile, sıkıntı çekmeden güzel şeyler elde edilmiyor. Yani güzel hedefe giderken evet.
Hı hı. Efendim peki bölüyorum, kusura bakmayın.
Tabii estağfurullah.
Şimdi yeni nesli nasıl değerlendiriyorsunuz? Z nesli olarak adlandırılıyorlar. Onların nasıl ihtiyaçları var ve bu değişim içinde adaptasyonları nasıl olur?
Tabii yeni nesil tabii şimdi kuşak farklılıkları da yani daha önce hani baba, oğul, torun bir kuşak farklılıkları vardı. Ama şimdi ikinci çocukla üçüncü çocuk arasında bile kuşak farklılıkları var.
Hı hı.
Yani bu nedenle dijital nesil var şu anda. Z kuşağı olarak dediğimiz nesil dijital bir nesil. Dijital nesil dijital dünyanın içine doğuyor birdenbire küçük yaştan itibaren.
Hı hı.
90 sonrası doğan kuşaklar bunlar. Hem Soğuk Savaş'ın etkisi var hem teknolojideki gelişimin etkisi var. Şimdi X kuşağı radyo kuşağı. 50 yaşın üzerindeki, 55 yaşın üzerindeki kuşaklar. Daha çok radyonun baskın olduğu dönemde ergenliğe girmiş kişiler. Daha sonra Y kuşağı var. Y kuşağı da televizyon kuşağı. Yani o kültürel öğrenmeyi televizyonun iletişim dünyasıyla birlikte öğrendi. Bunlar sosyal medya kuşağı şimdi. Z kuşağı.
Hı hı. Hı hı.
Z kuşağı sosyal medyanın içinde doğdu ve bununla birçok hayata bununla ilişki kuruyorlar. Bu sosyal medyanın birçok ama teknolojinin kendisi bizatihi tarafsızdır. Yani teknolojiyi olumlu yönde kullanmayı başaramazlarsa hem dijital bağımlılık ortaya çıkıyor hem de gençlerde diğer taraftan böyle bir durumda bir yalnızlık ortaya çıkıyor. İngiltere'de yapılan Manchester Üniversitesi'nin yaptığı bir çalışma var. Gençlerde yalnızlık oranı %40.
Evet.
75 yaşın üzerinde %25.
Düşün. Yani gençlerde daha yalnızlık var. Dijital yalnızlık. Bu yalnızlık nedeniyle de gençler işte maddeye yöneliyor, bağlanma nesnesini bulamıyor, maddeye bağlanıyor, ayrı bir dünyada yaşıyorlar. Şimdi bu Z kuşağının özelliği, bu kuşak gençlerdeki genel özelliklerin, ergenlik döneminin genel özelliklerini uç yaşıyorlar. Ve özgürlük düşkünüdürler, adalet düşkünüdürler. Yani haksızlığa gelememe özellikleri çok fazladır. Şimdi Fransız ihtilalinin sloganlarını hatırlayın. Hürriyet, müsavat, adalet ve barış gibi şeyler vardır böyle.
Hı hı.
Yani aynı şey İttihat Terakki'nin sloganları da öyleydi. O dönemde o sloganlara bakın. Ve şu andaki gençler de aynı sloganları istiyorlar, talep ediyorlar.
Hı hı.
Bunlar gençlikteki talep edilen doğrular, haklı doğrular bunlar. Bunlarla gençlerle aynı dili konuşamazsak biz onlara bir şey öğretemeyiz. Onlara iyi örnekler olamayız.
Evet.
Gençlerin bu doğrularını alacağız, kabul edeceğiz. Fakat bunları olumluya yönlendirmeye çalışacağız. Onlara bir buyurgan yaklaşırsak, mesela bir anne çocuğuna tişört giydirmek istiyor. Al bunu giy dediğin zaman çocuk ben giymek istemiyorum diyor.
Evet. Evet.
Ama 5 tane tişört verip hangisini giymek istersin deyince birini seçiyor, özellik duygusunu tatmin ediyor. Geçenlerde ben onu arkadaş anlattım. Marmaray'da olmuş İstanbul'da. Ve 12 yaşlarında erken ergenlik döneminde birkaç genç koşturuyorlar böyle. Çok gürültü yapıyorlar diye onlara dedim diyor, bak böyle çok herkes rahatsız ediyorsunuz. Karakola polise haber verin dedim diyor. Çocuğun birisi kafayı kaldırmış, çocuk hakları var yapamazsın demiş.
Evet.
Bak bunlar bu böyle hakkını arayan, savunan bir nesil var ortada. Neyse bunlar Z kuşağı. Ben bu kuşak işte ama gelecek bu kuşağın olacak. Biz onları karşımıza almak yerine yanımıza alıp onunla birlikte yani onların kaçırdığı değerleri de onlara örnek olarak onlara anlatmamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar yeni doğrular dediğimiz bu tarz şeyler. Yani gençleri artık böyle peki efendim diyen bir gençlik beklemeyelim.
Hı hı. Hı hı.
Gerekçelere de birlikte hayır diyeceğiz diyecekler.
Eğitimcilerin de buna ayak uydurması gerekiyor, değil mi? Bu konuda geliştirmeleri gerekiyor kendilerine, evet.
Tabii. Uyduramaz. Uyduramazsak küsüyorlar gençler şeyle. Yani bizim özellikle bizim Anadolu kültüründe şey yok, böyle isyan geleneği yok, isyan tarzı yok. Küsüyorlar. Yani, rol model olarak başkasını seçiyorlar. Popüler kültür seçiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani şu anda bakın bu Z kuşağı, şey, unisex bir Z kuşağı var şu anda bütün bakıyorsunuz ummadığınız çocuklar onları taklit ediyor. Bu Kore şeyi gibi,
Hı hı. Hı hı.
Koreli çocuklar gibi unisex bunlar ilgisini çekiyor. Bunu ama bir merakla ilgilenebilir ama onu böyle rol model olarak seçmesi çok Sakıncaları var, tehlikesi var. Yani gençler şu anda özgürlüklerini doğru yönde bir amaçsız yetiştiriyoruz gençleri. Yani Z kuşağının önüne iyi bir amaç koyabilirsek, soyut hedefler ama, soyut amaçlar.
Evet.
Bunu koyabilirsek bu gençler güzel yetenekleri var ve sevimliler bu gençler.
Hı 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 hı.
Konformist, son derece hani konforuna düşkünler. Ben merkezci, egosentrik özellikleri fazla ama sevimliler. Bu nedenle bu gençleri karşımıza almak yerine onunla birlikte yürüme kuralıyla bizim hareket etmemiz önemli. Bir diğer tarafta bu gençler, Z kuşağı gençlerin bir diğer özellikleri de teknolojiyle münasebetleri çok yoğun.
Evet, evet.
Tabii.
Hı hı, tabii.
Bu yoğunluk nedeniyle onları biz böyle durumlarda bir anne bir baba diyelim ya da bir eğitimci teknolojiyi iyi kullandıkları için onlara teknolojiyle ilgili bak sizin kuşak teknolojiyi çok iyi biliyor, hadi şu konuyu sen anlat gibi böyle. Onlara bu konuda yani onlara değer verdiğini, önemsediğini hissettirmek.
Evet,
Ergenin en büyük ihtiyacı da zaten önemsendiğini, değer verildiğini hissetmesi. Onu hissettiği zaman aidiyet duygusu gelişir.
evet,
Onun için onu azarlayarak, böyle devalüe ederek, değersizleştirerek itaat sağlanır, susarlar ama daha sonra pasif agresif olurlar.
evet.
Yani size karşı hem sevgi hem öfke gelişir.
Hı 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 hı.
Bu nedenle biz bu gençlerle ilişki kurma biçimimiz Z kuşağıyla farklı, buna uygun politikalar üretmek gerekiyor. Yani bunu göz önüne almak gerekiyor.
Evet, evet, evet.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz efendim bize katıldığınız için.
Rica ederim, estağfurullah.
İyi günler diliyoruz.
Evet.
Haftaya Cuma yine görüşmek dileğiyle.
İyi günler, iyi yayınlar.
Hoşça